Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bize son günlerde sorduğunuz hocam geç başlarsam ne olur ki diye bir soru var. Bundan biz bahsetmek istiyoruz şimdi bugün. Arkadaşlar bakın, bu bir risk. Yani kesinlikle şu olur, kesinlikle bu olur, kesin kes kötü olur diye bir şey söylenemez. Hayır, kesinlikle olumlu olur diye bir şey de söylenemez. Çünkü ilerleyen tarihlerde neler olacağını kesinlikle bilemiyoruz.
Hiçbirimiz bilemeyiz arkadaşlar.
Yani bu tarihler nasıl konacak bilemiyoruz. Peki bu durumlarda olumlu olumsuz neler olabilir peki hocam? Garanti veremiyorsunuz ama mesela en kötü neler olabilir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar size. Hani görün ileriye diye istiyoruz yani.
Tabii ki böyle bir şey olmaya da bilir arkadaşlar. Yani biz şu anda risklerden bahsediyoruz sadece.
Evet, tamamıyla olumlu da olabilir. 15. gün başlarsın ve başına bir şey gelmeyebilir. Bunu söylemiyoruz. En kötü olan durumda ne olabilir? Bunu söylüyoruz arkadaşlar şu anda. 1. Norm fazlası olunması durumunda, yani mesela geldiğiniz okula 2 kişi atanmış oraya ve birisi norm fazlası olacak. O durumda ikinizin de mesela 0 puanı var. Bu durumda arkadaşlar göreve geç başlayan gidecek olan kişi olur. Yani yaşa veya başka şeylere bakılmaz. Puanı eşit olması durumunda göreve geç başlayan norm fazlası olan kişi olur. 2. Tayinde konulan tarihe yetişemeyebilirsiniz ileride. Yani 4 sene sonra mesela, yani 3+1'siniz ya, bekar kaldığınızı, bekar olarak devam ettiğinizi düşünelim. Bu durumda 4. yılın sonunda konulan tarihe yetişememe olasılığınız var.
Evet arkadaşlar, yani bu konuda ben riskli gruptaydım. Benim göreve başlama tarihim 27 Eylül. Mesela benim 4 senenin sonunda atama şeyinde yazısında diyordu ki 1 Ekim itibari, 1 Ekim en son tarih diyordu.
Öf.
Yani zaten <laughs>
Böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz işte arkadaşlar.
27 Eylül zaten arkadaşlar Cuma'ya geliyordu. Ben hani pazartesiyi bekleseymişim demek ki o senenin sonunda tayin isteyemeyecekmişim. Bir sene daha bekleyecektim. Bu durumda olan arkadaşlarım vardı. Mesela ben Eylül'ün 27'sinde göreve başladım. Kasım ataması olan arkadaşlar vardı. Onlar bir sene fazladan görev yapmak zorunda kaldılar.
Bakın arkadaşlar, yani hani bunda onların aslında hiçbir değerlendirme imkanı yok. Ama hani mesela eşimin durumunda 15 gün hakkını kullansan tayin isteyemeyeceksin yani.
Yani benim kararnamem geldi. Ben geldiği gün göreve başladım. Zaten o gün atandığımı öğrendim. Ertesi gün gittim. Kararnamem ben gittikten sonra geldi zaten. Hemen o gün göreve başladım. Başlamış olmama rağmen yani bir gün sonrayı beklesem kalacaktım.
Şunu da söyleyeyim. Aynı yıl ben birinci atamada gittim mesela. 11 Eylül'de göreve başladım. Ama mesela ben 15 gün hakkımı da kullansam, 15. günde göreve başlasam benim açımdan bir sıkıntı olmayacaktı mesela. Aynı yıl bakın.
Evet, aynı şekilde 1 Ekim dedikleri için 1 Ekim'e kadar hiçbir sorun olmayacaktı arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir kıyaslama oldu bak bu.
Evet.
Yani ben ilk atamada 15. gün bile başlasam, hani sonuna kadar hakkımı kullansam hiçbir sıkıntı olmayacaktı. Ama eşiminkinde bakın sıkıntı olacaktı. Yani bu bir risk.
Eğer riski alırım ben diyorsanız sıkıntı yok. Ama ben riski almam dedik biz ikimiz de.
Yani ben 4 senede kalırım, 5 senede kalırım diyorsanız, benim için sorun olmaz diyorsanız o sizin kendi tercihiniz arkadaşlar.
Ama ikimiz de bu riski almadık. Yani o zaman tanışmıyorduk yani. Yani biz böyle garanticiyiz yani, ikimiz de ayrı ayrı.
Tencere kapak mı desek? <laughs>
Aynen aynen. Ben de gittim hemen daha bavulları hemen topladım. Birinci gün göreve başladım.
Ben de aynı şekilde hemen bavulları topladım, ilk gün göreve başladım.
Evet. Biz hemen daha kararnameler gelmeden oradaydık yani arkadaşlar. Başka ne olabilir? İki tanesini saydık. 3. Adaylık kalkarken sınava yine konulan tarihe yetişemeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani mesela sizin göreve başladığınız günden önceye bu tarih konursa derlerse ki mesela işte 29 Haziran itibariyle göreve başlamış olanlar sınava girebilir derlerse o zaman
Siz 30 Haziran'da göreve başlarsınız ve sınava giremezsiniz arkadaşlar.
evet, 1 Temmuz'da başlarsanız mesela 2 Temmuz'da başlarsanız giremezsiniz arkadaşlar. Bu da bir risk. Yine risklerden bir tanesi. 4. Son güne bırakırsanız ve evraklarınız da eksik çıkarsa ne yapacaksınız arkadaşlar? Yani gittim buradan Muş'a. Bir baktın diplomayı unutmuşsun evde. Ne yapacaksın?
Yani son gün kargoya verseler olmaz, git gel yapsan olmaz. Yani böyle riskler de olabilir arkadaşlar.
Ya hadi diploma E-Devlet'ten de olabilir falan muhabbetleri vardı ama yani o stresi bir düşünün bir kere. Veya hani çok ciddi bir şey unuttunuz mesela. O stresi bir düşünün. Yetişecek mi, yetişmeyecek mi vesaire.
Yani olabildiğince yardımcı olmaya çalışırlar ama yani hani onun stresi sana yeter ya.
Hayatının sınavını geçmişsin. Evet. Evet.
Hani bir düşün, o kadar emek etmişsin, KPSS'ye geçmişsin, atanmışsın, orada küçücük bir belge yüzünden mesela evraklarını toparlayamıyorsun.
Evet.
Yani
Dolayısıyla hani bırakacaksanız bile 15. güne bırakmayın arkadaşlar lütfen. Ben üzülürüm yani burada. 5. sırada arkadaşlar norm fazlalığı, ek ders vesaire gibi durumlar varsa eğer bunlardan çok geç haberiniz olmuş olur. Yani biri hani erkenden haberiniz olması durumu var. Atıyorum mesela bizim gibi İstanbul'da olduğumuzu düşünelim mesela.
ben
Karadeniz Mahallesi Gazi Osman Paşa'nın bir ucunda, aşağıki mahalleler var. Mesela Eyüp'ün o tarafında mahalleler var mesela. Yani ikisi arasında 20 dakikalık yol var, belki 15 dakikalık yol var.
evet.
Dolayısıyla erkenden giderseniz erken haberiniz olmuş olur. Nerede ev tutacağınızı vesaire ona göre hesaplarsınız. Hem ayrıca bu durumlarda mesela erken giderseniz orada ev...
Seminerlere katılacaksınız arkadaşlar. Seminerlerde arkadaşlarınız olacak. Yani orada birileriyle görüşeceksiniz. Telefon numaralarını alırsınız. Yaz tatilinde olabilecek herhangi bir durumda hemen iletişime geçebilirsiniz. <coughs> Ev tutma durumunda işte bakın ben ev arıyorum dersiniz.
Evet. Ev boşaltacak olanlar olur mesela.
İşte onların etrafında vardır işte arkadaşları, derler ki işte şu kişi evini boşaltacak, sen onun yerini tutabilirsin mesela derler.
Hı hı.
Bundan haberiniz olabilir. Ya da aynı şekilde il dışı tayini isteyecek olan vardır. İşte ben evimi boşaltacağım diyen olur.
İstanbul'da mesela biz il dışı ile geldiğimiz zaman yine müdür yardımcımıza söyledik. Erkenden gittik. Denk geldi bakın yani. Erken gittiğimiz için denk geldi mesela. Bu şekilde daha avantajlı olabiliyorsunuz.
Peki geç başlamamın avantajı var mı hocam? Bir tane avantaj bulabildik arkadaş biz.
Yani evet arkadaşlar, kalacak yer konusunda yani gidersiniz. Zaten siz geç gittiğiniz için o zamana kadar kararnameniz gelmiş olur.
Mesela gittin 14. gün.
14. gün gittin, zaten kararnamen orada, hemen işlerini hallettin. O günün akşamında geriye döndün ve geldin.
Yani hani bu tip bir avantajı olabilir ama yani bizim yüreğimiz bu riske dayanmaz arkadaşlar, dayanmaz.
<laughs> Son güne.
<laughs> Kaldıramayız yani biz bunu.
<laughs>
Tabii ki sizin kararınız arkadaşlar.
Ya en azından bir 12. gün falan gidin arkadaşlar. <laughs>
Bir başka maddemiz arkadaşlar. Biz ikimiz de erken başladık, bunu söylemiştik. Peki erken başlamanın avantajları neler hocam? Madde madde yine arkadaşlar. 1. Kaç gün erken başlarsanız o kadar fazla yevmiye alacaksınız arkadaşlar. Fazladan yani. Yani mesela atıyorum siz diğer ayın 15'inde maaş alacaksınız. Hani önden alıyoruz ya biz. Çalışmadığımız ayınkini alıyoruz. Bir de hani ne kadar erken başladıysak o kadar fazladan yevmiye alacaksınız. Yani mesela ayın 15'ine kadar atıyorum 25 günlük çalışmışlığın olacaksa 25 günlük yevmiyen olacak fazladan. İşte 20 günlük olacak.
5 gün geç başlarsan 20 günlük yevmiyen olacak fazladan.
Yani ona göre maaş fazladan alacaksınız. Yani 1,5 aylık alacağınıza işte bir ay 20 günlük, bir ay 25 günlük alacaksınız diye düşünebilirsiniz.
Aynı şekilde seminerlere katıldığınız için arkadaşlar, seminerlere katıldığınız gün başına da 3 ek ders fazladan ücret almış olacaksınız.
Evet, dolayısıyla seminer ek dersini de fazladan almış oluyorsunuz. Bir başka maddemiz seminerlere katılıp ortamı görürsünüz. Meslektaşlarınızla tanışırsınız. Telefonlarını alırsınız. Dolayısıyla arkadaşlar hani orada iş yerinde artık iş bağlantılarınız olmuş olur. Hani bu arkadaşlarınızdan bilgi alırsınız vesaire. Dolayısıyla hani iyi olur. Oraya alışmış olursunuz. Onlar da size alışmış olurlar.
Ya bir de gittiğiniz zaman arkadaşlar, senenin başında gittiğiniz zaman bir karambole gitmemiş olacaksınız.
Hı hı.
Yani hani o ortamı gördüğünüz için, oradaki çevreyi gördüğünüz için birazcık daha rahatlamış olarak gideceksiniz.
Evet doğru.
Bu önümüzdeki 2 ay boyunca yoksa işte arkadaşlarım nasıl acaba? Acaba nasıl bir ortam, nasıl bir ortam göreceğim ben? Ama şimdi mesela atıyorum okulda gruplaşma bile varsa siz seminer döneminde bunu fark edeceksiniz arkadaşlar.
Hemen grubumu seçerim diyorsun ha, affetmem.
<laughs>
Ya mesela yaşadın hep İstanbul'da hayatın boyunca. Hani Muş'a en azından hani adapte olmaya vaktin olur arkadaşım yani. Hani ilk gün daha okulların başında gidersen o zaman ani olmuş olur. Dolayısıyla hani erken gitmek bu anlamda da avantajlı olur diye düşünüyoruz. Ve az önce de söylediğimiz gibi hani orada ev anlamında vesaire destek alabilirsiniz. Ev boşaltacaklar olur vesaire diye az önce söylemiştik. Peki erken başlamanın bir dezavantajı var mıdır hocam? Bir tane bulduk yani. Kalacak yer anlamında hani tabii ki küçük bir zorluk yaşayabilirsiniz.
Evet. Yani seminer döneminde şimdi hemen 22'sinde göreve başladığınızı düşünün.
Her taraf doludur tabii yani.
Ne olacak? 8 gün orada kalmanız gerekecek.
Evet.
Seminerler bitene kadar. Konuşamadım bir türlü. <laughs>
Dolayısıyla size 8 günlük yer lazım. Bir sürü insan geliyor sizin haricinize tabii ki. Tabii ki her tarafta bir kalacak yer sıkıntısı oluşacaktır. Ama mutlaka bulursunuz arkadaşlar. Dışarıda kalacak haliniz yok yani. Dolayısıyla hani biz pek hani dezavantajsız görmüyoruz erken başlamayı. Bu arada bir arkadaşımız, hatta birkaç arkadaşımız şunu sordu. Hocam işte dilekçeyle başka yerde Katılabiliyormuşuz seminerlere, böyle duydum diye. Arkadaşlar resmi yazıda bu yazmıyor. Dolayısıyla ben size resmi yazıda olmayanı söyleyemem yani. Ben böyle bir şey söyleyemem. O hani size söyleyen kişilere sorun. Resmi yazıda MEBBİS'ten başvuru yapılması gerektiği yazıyor. Ha tabii ki bu yönde bir resmi yazı çıkarsa bunu da size söylerim gene.
Yani resmi yazısız arkadaşlar seminerlerin uzaktan alınacağını falan da söyleyenler olmuştu. Ama şu anda yüzde okula gitmemizin gerekiyor mesela. Yani şu anda resmi yazıda yazmayan bir şeyi biz size var gibi söyleyemeyiz.
Ya biz söyleyemeyiz yani. Hani o söyleyen kişilere sorun arkadaşlar. Hani böyle bir şeyi ben resmi yazıda görmedim. Yani bu yönde bir resmi yazının çıktığını görmedim. Son olarak arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Geçen videolarımızda da söylemiştim. Artık alışın. Artık siz öğrenci değilsiniz. KPSS öğrencisi hiç değilsiniz. Veya üniversite öğrencisi hiç hiç değilsiniz. Bunların hepsi geride kaldı. Dolayısıyla size uzaktan kimse bir şey yapamaz. Orada artık siz çalışansınız. Orada en az hani bekar olarak duracaksanız özellikle en az 4 sene oradasınız. Evliyseniz yani normal hani sözleşmeli öğretmenle evli değilseniz 3 sene oradasınız. Dolayısıyla orası artık sizin çalıştığınız yer, hayatınızı yaşadığınız yer olacak yani. Böyle düşün.
Yani ben de atandım bu şekilde anlamıştım arkadaşlar. Yani şimdi buradan bir hevesle kalktım gittim Sivas'a.
Evet.
Tabii ben öğrencilik yıllarımda Manisa'daydım. Gidip geliyordum 15'te bir, 3 haftada bir, hadi en fazla olsun olsun ayda bir.
Canı sıkıldığı zaman ağlayarak geliyormuş falan.
<laughs> Yani böyle ben birazcık da hani anne kuzusu bir insan olduğum için çıkıp çıkıp geliyordum.
<laughs> Bırakıyorum, bırakıyorum.
<laughs>
Tabii ki öğretmensiniz. Artık öyle bir durum söz konusu değil.
Sivas'a bir gittim. Bir ay tamam hadi yeni atandım, yeni öğretmenim falan diyerekten böyle o motivasyonla çalıştım. Oldu 2 ay, 3 ay, yani artık 15 tatili 4 gözle bekliyorum. Bir an önce bitsin evime gitmek istiyorum falan diye. Hani tam o dönemde gelemediğimi fark ettiğimde anlamıştım. O yüzden arkadaşlar bu motivasyonla gidin. Yani hani gittiğiniz zaman kolay kolay gelemeyeceksiniz.
Bir de her yıl bu gelemediğiniz zaman süresi artış gösterebiliyor arkadaşlar. Benim göstermişti yani. <laughs> Son yıl artık hani bir dönem boyunca gelmediğim oldu mesela. Ve hani dolayısıyla yani dediğim gibi orası sizin artık yeni yaşadığınız yer arkadaşlar. Bu kulağa farklı gelse de buna alışın yani. Ben atandığımı şeyde anladım ya. Ben daha başta anladım yani. Hani Muş'a giderken tabelaları gördükçe hakikaten farklı gelmişti yani. Hiç gitmediğim için o tarafa. Bu şekilde arkadaşlar. Yani alışın kısacası. Hani bu seminer için 3 gün fazla kalmak, 5 gün fazla kalmak, 10 gün fazla kalmak hani çok önemli şeyler değil artık yani. Hani artık araya adapte olma anlamında düşünmeye başlayabilirsiniz. Tekrardan hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.